Yeni bir mod ile sizlerleyim. Bu modu bilmiyorum. Sizlerle ilk defa beraber oynayacağız. Gördüğünüz gibi her şey çok değişik ve de çok eğlenceli görünüyor. Seri halinde sürdürmek için tabii ki sizin destekleriniz gerek. Ne kadar çok izleme beğeni gelirse seri ona göre devam eder. Hadi bakalım geçelim oyuna.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aileyi şu an ne güzel. O aç kapıyı hemen işaret verelim. Gerçi işaret vermeye de gerek yok. Burada doğuyoruz. O zaman o zaman o zaman kemik, meşale, kömür, güzel, demir göğüslük, baslık ve kitap. Bunları bir giyelim. Aa, kalkanımız da vardı, unuttum. Kalkanla direkt doğuyoruz. Ben bu yatağı alayım. Lazım olacak bana. Şimdilik bu kitabı ha buraya koyayım. Tabii ki de öncelikle bir ağaç keselim. Klasik olarak. Aa, bu ağaç <laughs> böyle biraz geç oluyor ama kestiği zaman hepsi birden yıkılıyor. Güzel. Ama çok yontuyor ya. Ha bu nedir? Tamam gerçekti ama çok yontuyor böyle ya. Bir kere daha yapma la. Bak. Oha. Yeter la. Lan yeter. Kırıl artık. Kırıl. Lan kırıl. Ağaç tek tek kırsam daha iyiydi sanki. Ama bu bu kadar oluyor muydu? Öbür modlarda böyle olmuyordu. İncecik oldu. Allah Allah. Hadi bakayım. Nereye kadar gidebileceksin ki yani? İnce ince. Allah Allah. Kırılmıyor ki arkadaş. Oğlum incecik yaptım. Daha ne yapayım? Kırdık bir kere, başladık. Şükür ya. Oha iyi lan, bir stekten fazla çıktı, o değildi. Oo, gördüğünüz gibi çok değişik şeyler var ya. Oha. Yay yapılıyor. Özel yay. Bir elmas bir de yay. Bu ne, boks eldivenli mi? Tavuk mu? O ne lan? Bir saniye. Gerçekten ilginç ve güzel şeyler var. Hadi bakalım, bizi bekliyor bunlar. Fazla mı abarttık? Ne yaptık? <laughs> Tam bir stek yaptım. Helal olsun lan. Crafting. Hiç oyalanmadan baltamı ver. Klasik. Bunların hepsi klasik zaten. Oğlum çok güzel şeyler var. Kazmayı da ver, yeter bana şimdilik. Ben bununla var ya dünyaya açılamam tabii ki de. Balta almaya bile gerek yok. Bir sürü odunumuz var zaten. Bir taş devrine geçelim. Vay. Lan efekte bak. Taş kırıldığı zaman bakın bakın. Hop. Dönüyor. Gerçekçi düşüyor ha. Güzel, sevdim. Fena değil, iyi. Sizden de duydum. Şu gemiye git artık diyorsunuz. Sanki bana o öyle öyle geldi. Git diyorsunuz. Gideceğim, sabırlı olun. Allah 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 Allah. Aha. Burada da bir şey buldum. Şeyler bile değişik. Şu altta barı bile yok. Başka bir şekilde var. Muhafızlarla mı dolu lan bura? Allah Allah. Her yerde. Emmioğlu kırır. Oynamıyor. Tamam gidiyoruz gidiyoruz ha. Hadi bakalım gidelim. İlk önce şuraya bir gidelim. Bu tamam bizim yerde. Bu ne? Aa, vana. Çeviriyoruz. Boş. Dönüyor dönüyor. Boşa dönüyor ama. Merdiven var. Giriş var mı? Yok. Merdiven var ama. Onun benim bedava. Koysun şuraya. Hadi la bir sandık ver. A anam. Lan.
Deri. Bu ne lan? Tecrübe parçacığı. Bu ne lan? Şey mi lan bu acaba? Kuvvet iksiri. Kuvvet lazım bize ya. Kahverengi alet çantası. Alet çantası da nedir lan? Bu, bu içinde bunlar ver alabiliyor muyuz? Lazım olur mu? Devam eder mi bu bölüm? Önemli olan o. Ben şuna bakacaktım. Bu ne? Ok mu atıyor? Aha! Çok güzel. Ne attık lan biz öyle? Yatağa mı attı? Oha. Yatalım sabah ol. Horluyor lan. <laughs> Ya hak! Yatağa atıyoruz bildiğin ya. Oha. Aa, yatağa attıktan sonra da oraya kuruyor kendi. Bu neydi? Pan Eskiden pancar yiye yiye pancar olduk anasını. Aha. Yakınlaştırma yok bunda. Tüh. Neyse. Gidelim. Bu ne? Lan! O ne biçim creeper? Bir şey yok oldu her yer lan. İskeletten creeper ha. Güzel. Tektir git. Demek ki iskelet creeper en tehlikelisi. Ondan uzak durmak lazım. Bu arada bu harita niye mağaradayım gibi gösteriyor anlamadım. Değişik ağaç. Ayçiçeği tarlası. Oğlum ha bu nedir lan? Balkabağından ne yaptınız siz öyle? İçinde bir şey var mı? Balkabağının içinden geçti. Koçum benim. Biraz daha alalım da en azından turta murta bir şeyler yaparız. Oğlum, oğlum ben o ses ne diyorum? Karnım gurulduyor lan benim. Ben buna alışamadım. Cam barıydı bilmem neydi. Orada gösteriyor altı yirmi olması lazım, on bir. Koyun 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 koyun. Bu ne lan? Durduk yere sandık buldu. Aldı. İhtiyacımız vardı. Tecrübe iksiri alalım. Tecrübe, bal, bal. Üstü kalsın. Devam ki nereye gidiyor? Burada bir yerde. Ev gibi bir şey vardı. Köylü evi miydi? Ne? Ova. Ovaya geldik. Burada bir şey var. Şu ileride bir şey daha var. Yağmacılara denk gelirsek ayva yer miyiz bilemedim. Bismillah deyip giriyoruz. Hey! İlk önce altı iniyoruz. Niye acaba? Oğlum yeter la. Daha ne kadar ineceğiz? O duman benden mi çıkıyor? Ayağımdan. Güzel. Bu ne oğlum, dönme dolap gibi dönüyor. Sanki aynı yerde dönüyoruz ha. Hapishane gibi bir yere denk geldik. En sevdiğimden. Turta yeriz. Bir yan olmaz. Bunu alayım, bunu bırakayım, takas. Her zaman iyi de. Gerek yok baruta falan. Heh, bok var. Her boku kullanıyorsun oğlum. Oha hızlandırdı. Korkun necele paylaşıyor. Kalkan var oğlum elinde, ne boka yarıyor. Sen alsaydın ya. Lan üstte yazıyormuş tahta bu. Bu da taş kazma la, iyi la yürü. Bak pezevenge bak. Pezevengin elindekine bak. Ya oğlum bu efekti hiç sevmedim ben. Bir taneniz yetmiyor, bir de iki tane oldu ya. Kalkanlı pezevenk. Evet indik. Ben buraya işaret vermedim mi? Allah Allah. Oğlum ne kadar yavaş vuruyor, bir tuhaf vuruyor ya.
Ya bir boka yaramıyorum bu ya. Ya da silah değil mi ki? He, boşver, oraya girmeye gerek yok ya. Keşif yapalım, keşif. Ben buraya... Neyse söylemeyeceğim. Oğlum bir bok yok mu bunda şimdi? Böyle mal gibi dolanıyoruz he. Aha yukarıda var. Malzemeler burada. Oh! İki tane de şeyimize kavuştuk. Bunu alayım. Bunu bırakalım, pek bir boka yaramıyor gibi yani. Sonra devam. Aha. Yani aslında maceralı yer lan. Macera dolu bir yer. Bakalım abi burada ne var. Bak oğlum ben senin bildiğin gibi değilim. Ağzına sıçamam. Uğraşamam sizle. Ay atıp durma lan. Pezevenk attı bile.
Köprüden.
O köye bak hey maşallah. O zaman biz burada bir yatalım. Hem de bir işaret veriniz. Seni seçtim Pikachu. Oğlum siz niye yatmıyorsunuz lan? Gavat mısınız? Bunlar yatıyor da siz niye yatmıyorsunuz? Gavat. Kurta en sevdiğim. Hatta yiyelim. Ya biz. Kalk lan! Ekmek. Bu ne lan, çok uzun bir şey. Aha. Sen kafana vurayım mı lan bunu? İt ol it. Ya hak. Ya hak. Ha siktir. Golem bana geliyor. Dur lan, şaka yaptım oğlum. Golem bak seni de döverim ha. Selamünaleyküm. Sen nesin böyle, doktor musun ne bok? Goleme bak ne yapıyor? Ölüyor mu orada? Ne yapıyorsunuz oğlum? Borç. Oğlum borçlu niye koyuyorsunuz buraya? Ne bakıyorsun oğlum, ne bakıyorsun? Girdik işte, yemedik ya. Bize ne oldu böyle, ne oldu? Bu ne lan? Heykel. Oğlum puta mı tapıyorsunuz lan? He, ağzına sıçacağım seni. Dur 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 dur. Ben seni biraz ters anladım. Salaklık bende. Salaklık bende. Dur. Kapat kapıyı. Pezevenk, be, beni mi kazıklıyorsun lan? He? Yakarım lan burayı. İman imanıma yakarım lan. Gel gel sen de gel. Sen de gel lan. Ananı avradını, o neydi lan? Ben onu öldürdüm. Arı doğdu. Arı da onun öldürdü. Selamünaleyküm. Oğlum sandığınız yok mu lan? Fakir misiniz? Golem var. Ne yapıyorsunuz lan burada? Golem öldürür mü acaba? Deneyelim mi? Deneyelim lan. Ya hak! Golema kafa tutuyor. Arı mı öldürüyor onu? Kim öldürüyor lan? Ben şu itemlerimi alayım. Ne bakıyorsun lan? At kafası. Ne oldu? Tamir edeyim mi seni? Nah ederim.
Biz gideriz ormana orm.
Vay! Adamlar iskeleti öldürmüş, kafalarını koymuşlar. Oha! Ceset! Çok güzel. Çok güzel lan bura. Dur bir fotoğraf çekinelim, ben öldürdüm hesabı. Hepinizin sonu böyle olacak. Oha! Gelişmiş domuz. Vay yavrum koçum benim, köylüye bak.
Esintili yere geldik. Sen ne yapıyorsun lan? İçiyor musun? Çok ilginç bir yer buraya. Gerçekten ilginç ve güzel. Ne var lan? Bak oğlum seni de öldürürüm. Vay çakal vay. Vay çakallar. Hep benden kaçar mı sizce? Çakallarla dans. He. Bu biyomun devamı var. Değişik bir yer. Oğlum ne güzel bir yer lan bura. Oo, fırtınalı filan. Rüzgarlı güzel. Devam edelim bakayım. Neler çıkıyor önümüze? Altınlar var. Oğlum ne olmuş lan buna? Seni kurtaracağım ben. Boyuna altın var he. Ya burada dinozor gibi bir şeyler yok muydu ya? Ben öyle bir şeyler izlediydim. Oğlum ne ürkütücü bir yer lan sanki. Buraya bak. Uy. Oğlum bu ne lan? Kayadan başka hiçbir şey yok. Ha şey. <laughs> Vallahi lan mı lan bura? <laughs> Şuna bak. Öyle bir görüntü var. Burada bitti. Pek bir şey yoktu. Creeper senin bunu... Aha. Onlar ne lan? Ya sen ağzına sıçacağım. Ben nasıl ineceğim? E sen ağzına bununla sıçmam lazım aslında. Nerede o pezevenk? Ne oldu? <laughs> İpneleri merak ettim. Ölür müyüm acaba? Lan çok pehlivan gibi geliyorlar. Ayçiçeği ovaları. Ya hak. <laughs> Ağzına sıçı. Ne bakıyorsun lan pezevenk?
Hoşça kalın, oyunda kalın.